Merhabalar Ömer Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, az önce detaylıca konuştuk aslında ihracat müdürümüzle ama şunu sormak istiyorum. Ee, Başak Traktör'ün globalde kendini konumlandırmayı hedeflediği nihai yer neresi?
Evet, Türkiye çıkış noktamız olmakla birlikte Başak'ı açıkçası tüm dünyada global anlamda tarımla eşdeğer bir marka konumlamasına e, çalışıyoruz. Bu yüzden dolayı bizim özellikle uluslararası fuarlarda e, en önemli ayaklardan bir tanesi olan İtalya Fuarı'nda sürdürülebilir bir şekilde kendimizi temsil etmeyi çok önemli bir rol e, edinmiş durumdayız. O yüzden dolayı e, uzun bir aradan sonra, pandemi sürecinden sonra e, tekrar İtalya'da Eima Fuarı'nda özellikle Avrupalı e, üreticilerle ve aynı zamanda da kullanıcılarla tekrar bir araya gelmek bizim için çok önemli bir hedefti. O yüzden dolayı hem gururluyuz hem mutluyuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.